C H P lideri Kılıçdaroğlu'ndan beş tavsiye. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, hiçbir kurumun esamisi okunmuyor. Bütün yetkiler bir kişide toplanmış. O kişi Türkiye'yi sorunlar yumağı içine sürükledi. Nasıl çıkacağız? Çok iyi niyetlerle yapıyorum, diyerek beş tavsiyesini sıraladı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında konuştu. Altı liderin ikinci kez görüşmesi hakkında bilgi veren Kılıçdaroğlu, altı lider bir araya geldik. Aslında toplumun bütün kesimleri orada temsil ediliyor. Devletin karar alma mekanizmalarının bir kişiye teslim edilmesinin getirdiği olumsuzluğu hepimiz görüyoruz. Türkiye'nin bu bataktan çıkması lazım. Biz parlamentoyu yeniden işler hale getirmek istiyoruz, dedi. Bir bildiri yayınladık, diyen Kılıçdaroğlu, beş temel mesaj var. Birincisi, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecini belirlemek için çalışma grubu oluşturulması kararı alındı. İkincisi, birlikteliğimizi bozmayı amaçlayan seçim kanunu hakkında görüştük. Seçim güvenliğini sağlamak amacıyla bir çalışma grubu daha oluşturduk. Buradan tüm vatandaşlarımıza seslenmek istiyoruz, bizler Türkiye'yi karanlık günlerden çıkarma gayreti içindeyiz. Umutlarımız ve inancımız umutları aşacaktır, diyoruz. Hedefimiz istişare ile derin sorunlarımıza son vermek, her bir vatandaşımızı insan haklarına uygun hayat standartlarına ulaştırmaktır, diye konuştu. İşte beş tavsiye. Kılıçdaroğlu, hiçbir kurumun esamisi okunmuyor. Bütün yetkiler bir kişide toplanmış. O kişi Türkiye'yi sorunlar yumağı içine sürükledi. Nasıl çıkacağız? Çok iyi niyetlerle yapıyorum, diyerek beş tavsiyesini sıraladı. Maceracı para ve kur politikalarından vazgeçin. Devlet macerayla yönetilmez. Merkez Bankası'na arkeolog atarsanız liyakat yok demektir. İşi ehline teslim etmek gibi inancımızda da yer alan bir kural var. yüz yirmi sekiz milyar dolar gitti mi, nereye gittiğini bilen var mı? Yok, eksi kırk beş virgül üç milyar dolar Merkez Bankası'nın rezervi. Bu devletin itibarını sarsmaktır. Borç para almak için Körfez ülkelerine tura çıkıyoruz. Merkezi yönetim borcunun yüzde altmış sekizi dolar, yüzde on sekizi enflasyona endeksli. Bu hükümeti uyarmak zorundayım. Bu Türkiye'yi felakete götürür. İkinci tavsiyem, kur korumalı mevduata derhal son verin. Türkiye'yi felakete sürüklüyorsunuz. Fakirden alıp, zengine veriyorsunuz. Dövizi sabit tutamıyorsun. üç ay için ödenen faiz yüzde on yedi virgül yetmiş beş. Devletin kesesinden çıkan, yıllık yüzde doksan iki. Nas dediler, din dediler, iman dediler, peki yüzde doksan ikinin neresinde var? Faiz veriyorsun, yüzde doksan iki vergi almıyorsunuz. Pandemi döneminde çiftçilere karşılıksız para verdiler. Şimdi bunu vergiliyorlar. Ama yüzde doksan iki faiz alan hiç vergi ödemeyecek. yüzde doksan iki faiz verdiğin adamın gelirini vergileyeceksin. İlahiyatçılara da sesleniyorum, niye konuşmuyorsunuz? Üçüncü tavsiyem, döviz garantili inşaatlar. Derhal bunu Türk lirasına çevir. Biz beşli çeteye değil, seksen dört milyona hizmet etmek istiyoruz.
Sen seksen dört milyona hizmet iste, her türlü desteği veririz. Milleti açlıkla, yoksullukla sınama. Sen krallar gibi yaşıyorsun, yandaşların krallar gibi yaşıyor. O paraların tamamını bu memlekete getireceğim. Sanki enflasyon, dolar yetmiyor, bir de A B D'deki, Almanya'daki enflasyonu da bu milletin sırtına yıkıyorsun. Erdoğan'ın cesur olmasını istiyorum, ben soyguna izin vermem, de, fakirden, emekten yanayım, de. Sen tavrını beşli çeteden yana koyuyorsun. Şehir hastanelerinin maliyeti on iki milyar dolar, doksan yedi milyar dolar ödeyeceğiz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü üç milyar dolara mal olmuş, dokuz milyar dolar veriyoruz. Osman Gazi Köprüsü bir virgül iki milyar dolar veriyoruz, on beş milyar dolar. Zafer Havaalanı elli milyon euroya mal olmuş, iki yüz sekiz milyon euro ödeyeceğiz. Bu paraları söke söke getireceğim Türkiye'ye. Şimdi Zafer Havalimanı için Eskişehir'deki havalimanını kapatıyorlar. İstanbul Havalimanı için altı virgül üç milyar euro garanti vermişler. Devlete iki virgül bir milyar euro ödeyeceklerdi, ödemediler. Erdoğan tek imzayla sildi. Çiftçiye verdikleri yardımdan daha fazlasını bir kalemde sildiler. Diyeceksin, bunların tamamına son veriyorum, Kılıçdaroğlu'nun tavsiyeleri doğrudur, gereğini yapacağım, de, biz de destek veriyoruz, diyeceğiz. Dördüncü tavsiyem, Katar aşkından vazgeçin. Tank paleti verdin. Adamların tank üretmeleri mümkün değil, onu verdiniz. iki bin on sekizde tankımız olacaktı, iki bin yirmi iki tank yok. Ordumuza yapılmış ihanettir. Arsalar, araziler verdiler. Bir devlet bu kadar pazarlanır mı? Bunlar Bahçeli'nin ağrına gitmiyor, benim ağrıma gidiyor. Borsa İstanbul'u da Katar'a verdiler. Son iki ay içinde iki virgül beş milyon küçükbaş hayvanı ihraç ettiler. iki virgül beş milyon hayvanı gönderdiniz, bize gelince yüzde kırk sekiz zam yaptılar. Onlar ucuz et yiyecek, biz et yiyemeyeceğiz. Adana'da bin beş yüz kasap dükkanlarını kapattılar, eylem yaptı. Kırmızı et ile ilgili TÜİK açıklama yapar. Son yirmi beş aydır TÜİK hiçbir bilgi vermiyor. Katar'a canlı koyun gönderiyorsun, Türkiye'de millet perişan. Bizim vatandaşımız çocuğuna et yediremezken, ete yüzde kırk sekiz zam yapıyorsun, eti yurt dışına götürüyorsun. Beşinci tavsiyem, tarımda ve enerjide Türkiye'yi dışa bağımlı hale getirdiler. Yağmur duasına çıkar gibi ayçiçek yağı gemileri gelsin diyoruz. Türkiye bu noktaya nasıl geldi? Şeker kara borsaya düştü. Gıda krizi kapımızda. Çiftçiye iki yüz on bir milyar lira alacağını ödeyeceksin. Enerjide de dışa bağımlıyız. Hele bir de nükleer santral devreye girerse daha bağımlıyız. Hatta tek devlete yüzde altmış bağımlıyız. M G K'da gündeme getirildi mi bu? Getirilmemişse M G K görevini yapmamıştır. Şanlıurfa'ya gittim, burada güneş tarlaları oluşturacağız, çiftçilere bedava vereceğiz dedim. Sözümün arkasındayım. Senden yer istedim, vereceksin. Sanayicilere verdiğin imkanı sağla, ruhsatı ver. Ben yapacağım, sen de göreceksin. Sonra çıktı, biz yapacağız dedi. Yapmıyorsun, yaptırmıyorsun. Doğalgaz lobisi seni esir almış vaziyette. Dışarıdan kömür alıyorsun, orada Zonguldak var. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.